Hidrotermal cevherleşme, adından da anlaşılacağı üzere bir sokulum kaynağından farklı konsantrasyonlarda metal çözen sıcak suların yükselerek biriktirdiği mineral kütleleridir. Skarndan epitermale, orojenikten volkanojenik masif sülfit yataklarına, damar ve saçınım şeklinde gelişen bu sistemler için olmazsa olmaz iki temel unsur tektonik hareketlilik ve sıcak kaynaktır. Sistemleri teşkil eden tektonik hareketlilik, cevherleşme tarzına göre değişken derinliklerde, yerin birkaç kilometre altındaki eşlikçisi, sokulum kayaları ile bölgesel ölçekte uzanım eğilimleri sunar. Cevherleşme türüne bağlı olarak farklı konsantrasyonlardaki meteorik veya magmatik kökenli su ve uçucu bileşik karışımları, cevher minerallerini ana kaynaktan çözerek cevherleşme haznesine taşır. Birkaç kilometreden daha fazla derindeki magmatik kütlenin kimi zaman yüzlerce kilometrekarelik yüzey alanına sahip yeraltı suyu etkileşimiyle ana kaynaktan metal çözülmüş olur. Derinlerde eser miktarda metal çözen sıcak suyun yataklanmanın boyutuna bağlı olarak kimi zaman binlerce, kimi zaman yüz binlerce yıl süren sirkülasyonuyla cevher yatakları oluşur. Genellikle hüküm süren aktif tektonik nedeniyle gelişen kırıklar, katman yüzeyleri veya yan kayaçlardaki permeabil boşluklar cevherleşmeler için hazne teşkil eder. Faylanma ve buna bağlı kırıklanma gelişmeye başladığında harekete geçen metal yüklü sular içerdiği cevher ve geng mineralleriyle dolaştığı kanalı zamanla tıkayacaktır. Aktif tektonikle birlikte daha önceden yerleşmiş fazlar içinde oluşan kırıklar veya fayın gelişme yönünde oluşan yeni boşluklar içerisindeki mineral birikimleri sonraki fazları teşkil eder. Ayrıca akış devam ederken cevherleşme gövdesini oluşturan ana kanal ya da çatlak sisteminin konumuna bağlı olarak çevresinde haleler şeklinde farklı alterasyon türleri gelişecektir. Sirkülasyon süresince sıcak suyun debisi, pH değerleri ve dolayısıyla kaynaktan metal çözme oranında zamanla değişiklikler gözlenecektir ve belirgin farklılıklar faz olarak tanımlanacaktır. Cevherleşme devam ederken tıkanan kanal, halen aktif olan ve yüzeyi genişleme eğiliminde olan faylanma etkisi altında tekrar kırılacak ve yeni fazların girişimine olanak sağlayacaktır. Hidrotermal aktivite, tıkanan kanalları zorlayarak belirli bölümlerde çökelim gösteren veya katılaşan mineralizasyonu veya yan kayayı faylanmanın da yardımıyla kırarak breşler üretebilir. Bünyesindeki geng ve cevher mineralleriyle bu breşleri çimentolayarak da yeni fazları oluşturabilir. Yapısal öğe ve sıcak suyun aktif hareketliliği sona erene kadar üst baskı, overprint süreci devam edecek. Bu süreç, cevher kütlesi içinde belirli aralıklarla ve farklı oranlarda birikime yol açacaktır.
Faylanma ve kırıklanmaların sona ermesine yakın, dokusal olarak daha düzenli ve uzun bantlar ile nispeten düşük tenörlü zonların gelişmesi muhtemeldir. Ana kaynaktan çözebileceği metalin de azalmasıyla birlikte hidrotermal aktivite devam etse bile daha düşük tenörlü veya kısır fazların gelişmesi olasıdır. Yapılan örneklemenin cevher gövdesinin ne kadarlık bir bölümünü temsil ettiğini kestirmek, mineralizasyondan elde edilebilecek potansiyel getiriyi değerlendirmek açısından son derece kritiktir. Maden arama faaliyetlerinde örnekleme en uygun şekilde yapılmalıdır. Aksi takdirde analiz sonuçları yanıltıcı olabilir ve bunu fark etmek için çok geç kalmış olabilirsiniz. Bu durumda ekonomik potansiyele sahip mineral kaynaklarını gözden kaçırabilir ya da olduğundan daha yüksek tenörlü varsayarak yanlış yatırımlar yapabilirsiniz. Cevherleşme konsepti belirleyip isabetli kestirimlerle ilerlemek, maden üretimi, stok yönetimi, proses ve metalürji gibi pek çok alandaki kritik sorunların çözümüne katkı sağlayacaktır. Danışmanlık hizmetlerimiz ve özgün makalelerimiz için gmrtc.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.